Bilmiyorum ki.
Bakalım ilk Bentley açılışını yapalım. Kaç K'ya çıkaracak? Direkt geçelim önce. Taktikler. Vermeyecek.
Tamam.
Arkadaşlar açılışı önce yaptım, sonradan seslendiriyorum. İlk başlarda 60'a direkt vermedi. Hepsinde üçüncü vuruşta verdi. <clears throat> Bayağı yoracak bizi galiba. İlk 10K ile başladık. Evet, burada bir kademe attı. Güzel. 180'e bakalım vurduğumuzda ne kadar gidecek. İlk vuruşta başarısız. İkinciyi deniyoruz. Yine başarısız. Üçüncü zaten garanti. Buralarda hep tek gitti bakalım. Şu ana kadar 3-3 denedik. Hep tek gitti.
Geliyor geliyor.
Şimdi 500'deyiz. 2 atar mı?
500.
Ya da bir atsa yine yeter. Yine başarısız. Yoracak. Bir 500. Yine atmadı. Bu konuda şanslıyım ama. Maksimum 14K'ya çıkarız. Üçüncü garanti zaten. Tek gitti. Şimdi 1000 UC'ye geldi.
Kaça attı? 4'e mi attı?
Buradan bir atsa bize çok güzel olur. Sonra da iki atar mı? Yine başarısız. Bir bir. Burada da atmayacak. Attı. Güzel. Buradan bir iki atsa tadından yenmez. Geçi kapatalım bakalım. İlkinde atmadı. Allah kahretsin, ikincide de atmadı. Neyse, bu arada bir yükleme yapalım. Tekrar bir 10K yükledik geldik. Şu an 12K'mız var. Hadi. Süper. Burada 2 attı. Fazla abartmaya gerek yok.
Ne yaptı? Ne verdi? Aldın mı kartı?
Toplamda 12K'ya, 12.5K'ya Bentley'imiz
Ya yok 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 yok.
hayırlı uğurlu olsun.
Hiç abartma, boş ver. Hiç gerek yok. Verme şimdi. Hiç gerek yok, boş ver. Direkt maviyi çek hemen. Mavi çok iyi orada.
Ben Mirado'nunkini alacağım. Diğer bütün arabalarda var.
Çek bakayım maviyi.
Bundan var. Dörtlü Toros'undan var. Evet, bu güzel. Bunu beğenmiştim. Bunu alacağım.
Ya mor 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 mor.
Boğazım zaten var. Dörtlü boğazım. O da güzel ama
Mor olanı güzel bak. Allah var şimdi.
Bugatti'm de var. Bu güzel.
Oldu arabayı mı çekmişler ya?
Mirado'dan bahs. Mirado'dan bahsediyorum ha hacı. Mirado'nun mavisi.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Oldu mu lan?
Toplamda 12K'ya mal oldu arkadaşlar.
Direkt koy abi lobine.
Oyunda sesi çok güzel. Onun da videosunu paylaşacağım.
Sarıyı çıkar sarıyı. Sarıyı çıkar oradan. Doç'u çıkar.
Hayırlı olsun kardeş.
Hı.
Beğenip bildirimleri açıp takip ederseniz sevinirim.
Doç'u çıkar, onu koy hacı.
Bundan sonra bu tarz içerikler gelecek.
Kaç bin ucu harcadın?
Kaç K'ya çıktı lan? 10K'ya çıktı herhalde, ha. 12.
12'ye çıktıysa iyi.
Ha, 12'ye çıktı. Ulan lobide ben varım lan ben. Lobide ben varım lan. Geçen de ben vardım orası.
Ne bu şimdi, hava yardımı mı? Normal mi?
Yok, hava yardımı değil. Normal normal. Hava yardımlıya giderse çok gider. Ona bir 36 rahat gider. 30-40 40K'yı bulur.